Diğer yandan vaka sayısındaki düzenli düşüşe uygun olarak
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada yüz yüze eğitime verilen aranın uzatıldığını duyurdu. Milyonlarca öğrenci koronavirüs salgını sebebiyle uzaktan eğitim görmeye devam ediyor. Birçok öğrencinin sınav tarihi iptal olmuş, çoğunluğunun da sınavları ertelenmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından yüz yüze eğitime yönelik konuştu.
kısıtlama tedbirlerini dikkatle gözden geçiriyoruz. Vatandaşlarımdan kısıtlama tedbirlerinin yeniden artırılmasına ihtiyaç duymayacak şekilde tamam diye ifade ettiğimiz temizlik, maske, mesafe kurallarına sıkı bir şekilde riayet etmelerini bekliyorum. Bugünkü toplantımızda salgınla mücadelede geldiğimiz yeri tekrar değerlendirdik. Gelişmelerin ümit var olduğunu gördük. Bu çerçevede okullarımızdaki yüz yüze eğitime verdiğimiz arayı 15 Ocak 2021'e kadar uzatıyoruz. Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle bu musibetin üstesinden tez zamanda gelebilmeyi ümit ediyoruz.